Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Yapay zekaya e, soru soracağız arkadaşlar. Mesela benim kanalım, e, arkadaşlarımın kanalı. İlk önce tabii ki de benden başlıyoruz. Benim kanalım en iyisi biliyorsunuz. Bastım. Buna basacağım. Aha. Arkadaşlar ben buranı kesip geleceğim. Oo arkadaşlar görüyorsunuz. Oo <laughs> sanki ben savaşa giriyormuşum abi. Bu nasıl şey? Helal olsun yapay zekaya, bir şey demiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar. Sanki savaşa gidiyorum arkadaşlar. Bu şeylerin silah falan var arkadaşlar. Sipsiyah arkadaşlar. Gerçek hayat kara maskeli oyuncu bu arkadaşlar bence. Savaşa giden kara maskeli oyuncu görseniz birinci bu benim arkadaşlar. Neyse bir sonrakini geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki benim arkadaşım olan Cherry. Cherry e, Neymar fanıyım da olacak arkadaşlar. Buradan bakayım arkadaşlar, adı çok uzun. Çuhaeli. Evet. Evet yazdım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buradan basıyorum. Arkadaşlar yine reklam çıktı. Bay bay. Evet. Evet arkadaşlar döndük yine. Bu ne? Bu ne? <laughs> Ben savaşa giriyorum. Cherry oturmuş orada. Bir dükkandan çıkıyor galiba. Bir dükkandan çıkıyor galiba. Öl. Bu arkadaşlar Cherry. Cherry'nin gerçek yüzü değil arkadaşlar. Cherry yazınca yapay zeka böyle algıladı. Bence güzel ya. Yazdık. Şimdi Neymar Funny'e bakacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Neymar Funny'e bakacağız şimdi. Bakalım. Neymar Funny. Ee, yazalım şöyle. Diyorum yapay zeka futbol algılayacağız. Algılayacağız. Çünkü Neymar var arkadaşlar. Neymar falan alg algılayacak ben bana göre. Bakalım. Adı çok karışık lan.
Bakayım buradan. Neymar fanıyım. Yazayım. Evet arkadaşlar, yazdım. Şimdi bakacağız. Yine reklam. Bu iki üç dakikalık reklam. Önce video kesmiyorum. Yeter amına koyayım. Yeter yeter yeter. Bu ne amına koyayım? Bu ne lan? Bu ne? Yine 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 yaparım arkadaşlar. Yine yapsın. Keseceğim arkadaşlar buranı. Arkadaşlar siz olmadan da ben arattım arkadaşlar reklamdan sonra. Böyle bir şey çıktı ortaya. Böyle bir futbolcu. Bu futbolcu değil galiba arkadaşlar. Böyle bir futbolcu yok. Böyle algıladı. Seni de böyle algıladı kanka. Neymar fanıyım. Bak arkadaşlar bakın. Böyle yüzü, tatuajı çok yapmış. Futbol algıladı. Güzel algılamış arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kara Maskeli'den bay bay.